Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fe'fu anna. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. İnşallah bugün onu en güzel isimleriyle, Rabbimizi en güzel isimleriyle, yönleriyle biraz daha yakından tanımaya çalışacağız. Cenab-ı Hak hayırlı, bereketli, güzel bir sohbeti, dersi nasip etsin. Dilimize açıklık versin, kalbimize, gönlümüze, aklımıza açıklık versin. Beraberce okumayı, anlamayı nasip etsin inşallah. Evet, bugün işleyeceğimiz isim inşallah Yüce Rabbimizin El-Afüv ismi. El-Afüv. El-Afüv. Afuvun kadir, afuvun gafur diyor. Bu şekillerde Kur'an-ı Kerim'de geliyor. İşlenen günahı bütün izleriyle birlikte yok eden manasında. Yani günahı öyle bir kul tevbe ettiği zaman, af dilediği zaman, pişman olduğu zaman hatasından onu öyle bir affediyor ki unutturuyor. Dünyada bile unutturuyor, ahirette bile göstermiyor ona. Yani kulum şu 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 günahların vardı ama bunlar affedildi bile demeden yok sayıyor. Bu şekilde el-afu işlenen günahı bütün izleriyle birlikte yok eden manasında. Evet, kişi dünyadayken tecellileri de var. Az sonra da söyleyeceğiz ama şunu baştan söylememiz çok iyi olacak. Kişi kendi bile dünyada bazı günahlarını unutur. Allah ona unutturur. Öylelikle günahını unuttuğu için o günahıyla <coughs> ilgili o günah akla duygulara değerli kardeşlerim bazı vesvese ve kötülükler atar. O günahla birlikte şeytan ona yeniden sinyaller gönderir ya, işte o günahı unutturduğu için kötü duygular, alışkanlıklar, o günahla hatırlanma, o günahla toplumun insanı hatırlaması da çok ilginç, çok önemli. O günahla hatırlama ve kendini, kendini eleştirmede aşırıya gitme gibi kötü sonuçlarını Allah dünyadayken ortadan kaldırır. El-Afu isminin dünyadaki tecellilerinden biri de buymuş.
Kulunu sevdiği zaman, tövbesinden razı olduğu zaman o günahı kendi affettiği, sildiği gibi o günahın dünyadaki tesirlerini de yok eder diyor. Çok örnekler var ama, çok örnekler verebileceğimiz örnekler var ama değerli kardeşlerim, hani mesela bir türlü ıslah olmayan adamlar var. Toplum öyle kötü bir toplum ki ona hep bütün eski günahlarını, kötülüklerini hatırlatarak adamın bir türlü iyiye, güzele yönlenmesini toplum çevresi, arkadaşları bazen istemez. Kul işte öyle bir tevbe eder ki bu El-Afu ismiyle Allah ona da tecelli ederse daha dünyadayken onu dünyadaki günahın izlerinden bile e, yok eder. O günahın dünyadaki izlerini bile, dünyadaki tesirlerini bile o günahla şeytanın onu yeniden avlamasına, şeytanın tuzaklarına yeniden düşmesine fırsat vermez. Bakın bu çok önemli bir şey. Sonunda da bu duayı yapacağız. Bir hocamızın biri geçen senelerde dinlediğim bir vaazda öyle dua etti. Allah'ım günah, kaderimin yani günahlarımın kaderim olmasından koru. Günahlarımın kaderim olmasından koru. Günahlarım benim ve çoluk çocuğumun kaderi olmasından koru. Yani babası öyle günahkar ki mesela çocuklarını bile o günah, o kötülük çocuklarının ailesinin bile yakasını bırakmıyor. Olumlu yönden bir örnek verelim daha iyi anlaşılır. Bizim bir arkadaş bir yere gitmiş, orada tanışırken biri <clears throat> ya senin baban çok mükemmel bir adamdı demiş ya. Bakın baban mükemmel bir adamıydı. Bunu devamlı yemek yedirir, içirirdi demiş. Ben onun hatırına demiş, gel sana bir lokantaya gidelim, güzel bir yemek söyleyeyim demiş. Lokantaya götürdü diyor, yedirdi, içirdi, güzel bir sohbet ettik diyor. Babasının çocuğuna hala iyiliğinin dokunması bu. Tam tersi de olabilir. Babası yüzünden, dedesi yüzünden millet çoluk çocuğundan, ailesinden uzaklaşabilir. İşte biz Allah'a dua ederken böyle de dua etmemiz lazım. Ya Rabbi günahımızı kaderimiz eyleme. Mesela insan bir hataya düştü mü, eğer o hatadan dönmez, o hatayı alışkanlık haline getirirse kendi de batar, o kaderine dönüşür, ailesinin, çoluk çocuğunun yuvasının dağılmasına da vesile olur. Allah muhafaza. İşte bu isim daha dünyada tecelli ederken günahı kaynağında yok edip silip o günaha kendinin bile takılmasına Cenab-ı Hak onu engel oluyor. Ne? Bakın günahın hatırlaması insanın kötü mü iyi mi? Bir bakıma iyi.
Devamlı tevbe etmesi için, af dilemesi için iyi ama bunun bir de kötü tarafı var. O günaha takılıp kalırsa şeytanın istediği duruma gelebilir. Umut, Allah'tan umudu kesilir. Kendini insan affetmeyerek, affedilmeyeceğini düşünerek şeytanın kucağına düşebilir. O yüzden günahlara tevbe ettikten sonra onun affedildiğini bilerek hemen onları da bir bakıma unutmak lazım. Evet. Bakın Seyyid-i İstiğfar diye dualar var. Sabah namazlarında bazı yapılır. Bugün bizim sabah namazına gelen kardeşlerimiz bu duaya amin dedi. Fatih kardeşimiz Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'duke mestada'tu e'udu bike min şerri ma sana'tu diye devam eden, yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım Allah'ım demek. Bakın yaptıklarımı, en son söylediğim, okuduğum bölümde yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Demek ki yaptıklarımız, ettiklerimiz sadece ahirette başımızı ağrıtmıyor bizim. Dünyadayken de başımızı ağrıtıyor. İşte Ya Rabbi yaptıklarımızın şerrinden bizleri koru diye dua ediyoruz. Peygamber Efendimizin bir duası bu. Günahlarımın şerrinden koru Ya Rabbi. Evet. El-Afüv ismi değerli kardeşlerim hataları tüm sonuçlarıyla birlikte imha etmek manasında. Cenab-ı Hakk'a bu ismiyle çok yalvarmamız lazım. İşlenen günahın insanda meydana getireceği bütün olumsuz izleri siler Allah. İşlenen günahın insanda meydana getirebileceği bütün olumsuz izleri siler. Bakın, içki insan tek kendisine mi zarar verir? Değil. Çok izi var. Ailesine, yakınlarına, kişiliğine, onuruna her şeyi yok eder. Zina bereketi götürür. Hayatı yaşamayı, algılamayı, bütün güzelliklerini alır götürür gider. İnsan bu zinayı, bu kötülüğü kendine alışkanlık haline getirdiyse, bu çevrede yaşayanlar diyor ki bu da bir hastalık gibi diyorlar. İnsan bir bulaştı mı, bir başladı mı diyor, kendisini alamıyor. Uyuşturucu, hepsi arka arkaya. Kişinin tek kendisine mi zarar veriyor? Değil. Annesine, babasına, ailesine, koskoca bir topluma, devletine zarar veriyor. Cenab-ı Hakk'a bu ismiyle çok dua etmek lazım. El-Afu olan Allah'ım işlenen günahlarımızı toplum olarak, ferdi olarak bütün olumsuz izleriyle birlikte yok etsin ve bizi tam manasıyla iyiliğe, güzelliğe yönelenlerden eylesin. Muhterem kardeşlerim, El-Afu ismi Diğer manaları şöyle, kolaylıkla affeden. Bu Cenab-ı Hak kolaylıkla affeder. Hani bazıları bir türlü affedemiyorum onu der ya. O bizim biraz hatamız, eksiğimizden dolayı, biraz belki kibirimizden ve bazı yanlış tutum ve davranışlarımızdan kaynaklanabilir. Biz insan, bir de insanlığımızdandır böyle yani. Biz Allah Celle Celaluhu gibi hemen affedemeyiz. Ama Cenab-ı Hak kolaylıkla affeden, günahları silen, cezaları kaldıran, çok affedici manasında, bak çok affedici ve kullarını çok bağışlayıcı. Cezaları kaldıran. Bakın inşallah yakında Er-Rahman, Er-Rahim isimlerini de anlatacağız. Bakın Er-Rahman Besmele'de ve Fatiha'da daha isminin tecellisi olarak değerli kardeşlerim, Rahman isminin, Rahman ismiyle dünyadaki merhametini biz gördük mü gördük. Bizlere verdiği çoluk çocukla, verdiği bütün nimetlerle ve bize azap etmemesiyle biz bu dünyada gördük. Ya Rabbi biz Rahman isminin tecellisini dünyada gördük. Ahirette de Rahim isminin tecellisini bekliyoruz. Bu heyecanla öleceğiz biz. Bu heyecanla gideceğiz yani. Bu dünyada gördük ya Rabbi. Senin gücünü, kuvvetini gördük. El-Afu hemen cezalandırmayan demek ya. Bakın ne kadar günahımız oldu bizim şimdiye kadar. Binlerce, yüz binlerce. Ama afu olan Allah'ımız hemen cezalandırmıyor. Hemen cezalandırmıyor. Bakın bir rahmetini, bir mağfiretini daha gördük. İsminin, El-Afu isminin tecellilerini biz her zaman görüyoruz. Eğer Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerde geçtiği gibi kusurlarımızdan, günahlarımızdan dolayı hem öyle büyük günahlar işleniyor ki insanlık olarak Lut kavmini ve daha önceki kavimleri helak eden günahlar fazlasıyla toplumumuzda işlendiği halde Cenab-ı Hak affediyor bunları. Belki bu gibi krizlerle vesile yapıp affediyor, bilemeyiz. Bu krizden hepimiz yakınıyoruz ya. Belki de günahlarımızın, taşkınlıklarımızın, israfımızın dünyadaki karşılığı olarak çekip gidiyoruz. Ve daha büyük bir helaktan Allah bizi bu şekilde koruyor. Biz bilemez olabiliriz değerli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu El-Afüvv ismi kullarını bağışlaması iki şekilde oluyor değerli kardeşlerim. Birincisi anlattığımız gibi suçlarını affetmek. İkincisi de Mükellefiyetlerini, sorumluluklarını hafifletmek ve kolaylaştırmakla ortaya çıkarmış. Cenab-ı Hakk'ın El-Afuv ismi. Birincisi affetmek, günahlarını affetmek. İkincisi de imtihanını, mükellefiyetlerini kolaylaştırmakla. Elhamdülillah. Ya Rabbi kolaylaştır, taşıyamayacağımız yükü yükleme diyoruz ya. İşte o ismi de burada, o ayet de burayla aynı bağlantılı tecellisi var. Bizi Cenab-ı Hak taşıyamayacağımız, götüremeyeceğimiz yüklerle yüklememesi onun El-Afuv isminin tecellilerinden biri. Mükellefiyetimizi hafifletmesi ve işlerimizi kolaylaştırması. Yani hele hani günahlara karşı Allah bir şey koyuyor bize, engel koyuyor. Kötü görüyoruz ya. Arzu duymuyoruz. Günahlara karşı arzu duymayı, duymuyoruz bazı günahlara karşı. O elhamdülillah demek ki Allah'ın bize verdiği bir güzellik. Günahtan uzak durmayı nefsimize bile hoş göstermiş. Nefsimiz istemiyor yani. İstediğinde bile o ağır çetin imtihanlarla çok az bir şekilde karşılaştırıyor Allah. Eğer çok etkili bir şekilde maruz kalacak olsak, mesela Yusuf Aleyhisselam'ın gibi neredeyse o kadın vekalet heytelek gel dediği zaman ne, neredeyse Yusuf meyledecekti diyor. Böyle imtihanlarla belki bir kadınla hiç imtihan olmadıysak çok şükredeceğiz. Ya Rabbi beni böyle bir imtihanla imtihan etmedin. Çok açlık herkese muhtaç olacak şekilde bir imtihanla imtihan olmadıysak çok şükür ya Rabbi diyeceğiz. Ya Rabbi beni o kadar düşürmedin. Belki isyan ederdim. Eyüp Aleyhisselam'ın yarısının, çeyreğinin, onda birinin hastalığını, sıkıntısını bana verseydin ben isyan ederdim belki ya Rabbi. Bana vermedin. Musa Aleyhisselam'ın aç kaldığı zor günlerini bana verseydin, Peygamber Efendimizin, ashab-ı kiramın o ağır imtihanlardan bana verseydin ben bunlara dayanamazdım ya Rabbi. Ama vermediği için de şükretmemiz lazım bakın. El-Afuv ismi çok etkili, çok tesirli bir noktayı bizlere haber veriyor değerli kardeşlerim. Mükellefiyetlerimizi kolaylaştırması da onun lütfundan. Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim beş yerde geçiyor. Dört tanesi Allah Celle Celaluhu'nun El-Gafur ismiyle birlikte Afuvun Afuvun Gafur ya da Gaf, Afuvun Gafur diye geçiyor. Bir de bir yerde de Afuven Kadira, o da Kadir ismiyle geçiyor. Bakın öbürü Gafur normal kendi ismiyle, affedici manasındaki ismiyle geçiyor ama bir de Kadir ismiyle birlikte geçiyor değerli kardeşlerim. O da gücü yettiği halde, cezalandırabileceği halde affediyor diyor. Cezalandırabileceği halde affetmesi çok önemli. Değerli kardeşlerim, Kur'an'da genellikle kullarında günahlarını cezalandırmaya gücü yettiği halde affetmesi ve hafifletmesi manasında kullanılır. Kulların böyle olmasını istiyor Allah. اَلَّذ۪ينَ Yunfikûne fis-serrâi ve'z-zarrâi vel-kâzimînel gayza. Müminlerin özelliklerini sayarken onlar infak ederler, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler diyor. Biz Allah Celle Celaluhu'nun şimdiye kadar anlattığımız gibi bizim üzerimizde affedici olmasını istiyorsak, bakın bize düşen şeyler de var. Biz de affedici olacağız. Biz de affedici olacağız. Allah böyle olursak diyor, فَمَنْ عَفَا وَأَصْلَحَ فَاَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ. Kim affederse, yani ben onu sildim defterden. Telefondan bile siliyor bazıları hemen kızdığı, gücendiği, ona bir hakarette bulunan, ona karşı bir suç işleyen birini telefonunu bile siliyor. Bakın bu yanlış. Benim diyor hiç defterde yazılmayacak yerden tamamen bütün defterlerden sildim diyor. Böyle yapan biri Allah'ın affını isteyemez. Kulları bir günahından silerse Allah seni yüz bin günahından, bir milyon günahından şimdiye kadar silmemiş. O zaman bu şekilde şahsımıza işlenen, mesela dinimize, vatanımıza, milletimize işlenen suçlar değil de şahsımıza işlenen hataları bizim bağışlayıcı olmamız lazım. Ben bu isimle birlikte bunu daha iyi anladım. Biz bağışlayıcı olmazsak Rabbimizi bağışlayıcı bulmayacağız. Bizim de bağışlamamız gerektiğini haber veriyor Rabbimiz değerli kardeşlerim. Evet, çok fazla ayet-i kerimeler var, örnekler var. Hazreti Ebu Bekir kızına, Peygamberimizin hanımına iftira atan, orada öncülük eden birini affediyor bakın. İlk önce ona yardım ediyormuş hep. Zekatıyla, sadakasıyla, her şeyiyle ona yardım ediyormuş. O iftirada başta olanlardan birini gördükten sonra buna bir daha yardım etmeyeceğim demiş. Ayet inmiş, affet demiş. Vel ya'fu vel yasfahu. Onlar affetsinler. Bizim en önemli özelliklerimizden biri bu, affedici olmamız değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hakk'ın affetmeyle kalmıyor. Yine ayet-i kerimelerden burada hepsini söyleyemeyeceğiz. Affetmeyle kalmıyor, bir de bizim günahlarımızı, kötülüklerimizi iyiliğe çevirmesi var Allah. Şuna bak, rahmetine bak. فَاُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللّٰهُ سَيِّئَاتِهِمْ hasenat. Hasenatlarımızı, seyyiatlarımızı hasenata tebdil eylediği dua ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan istersek bunu da yapacağının e, izlerini, şifrelerini bize veriyor. İnşallah. El afu değerli kardeşlerim, çok ilginç bakın. Çok iyi anlaşılması için tekrar bir daha şöyle söyleyelim. Şunlar şunlar günahların var ya, işte bu kadar dolu. Şu şeye bakarak, klimaya bakarak. Ama bunları affediyorum demek, mağfiret etmesi demek. Günahları gösterdiği halde affedilmesi. El afune ve afu anna diye akşam da okuyoruz ya.
Varacağız bir korkuyla, bir ümitle günahlarımızı hatırlayacağız ve Cenab-ı Hak bir bakacağız, defter bomboş, sıfır silinmiş. El-Afu bu. Günahlarıyla utandırmayacak bile yani. Boynumuzu bükmeyecek bile. Eşimize, çoluğumuza, çocuğumuza karşı o günahları herkes gösterdi, herkese göstermeyecek. Ya ne büyük bir isim bu. Bu isimle Allah'a çok dua etmek lazım. Afu. Ya Rabbi günahlarımızı öyle sil ki bu dünyada unutturduğun gibi, bu dünyada insanlar bunu bilmediği gibi ahirette de kimse bilmesin ya Rabbi. Biz bu ilmi niye tahsil ediyoruz, niye okuyoruz? Bakın çok önemli. Bu El-Afu ismi tecelli ederse değerli kardeşlerim, ezan okurken maalesef yine bitiremeyeceğiz. Bir dünyada insana tecelli ederse değerli kardeşlerim, İnsan asla Allah'tan umudunu kesmiyor. Buna Allah'ı böyle tanıyan biri, böyle bilen biri, bu kadar affedici olduğunu bilen biri şeytanın tuzağına düşer mi? Şeytan çoğunu ya senin kurtulman mümkün değil diyerek kandırır. Senin günahların boyunu aşmış, dünyayı aşmış, sen affedilmezsin diyerek günah çukuruna tekrar sokar. Ama El-Afuv ismi tecelli ettiği kişi de dualarıyla bize tecellisini isteyeceğiz. O günahların Cenab-ı Hak bütün günahları bağışlayabileceğini, şirk ve kul hakkı, bakın bunu da ayırmamız lazım. İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi. Şirki hiçbir zaman affetmiyor. Kendine en küçük bir ortak koşulmasını hiç affetmiyor Allah. Bir de kul haklarını da affetmiyor bakın. Ama kul hakkıyla şirk biraz farklı. Kul haklarından uzak durmamız lazım ama Cenab-ı Hak dilerse, bizi çok sevdiyse, çok razı olduysa o kul hakkı olan birine sana şu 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 derecelere veriyorum diye affettirebilir yani belki. Bizim günahımız ne olacak? Günahımız, adamın günahını yükleneceğimiz gibi sevaplarımız da ona gidecek kul hakkı varsa. Allah korunmayı nasip etsin.
Amin.
Bu günah, kul hakkından korunmak çok zor. Çok zor. O yüzden dünyadayken dikkat etmek lazım. Ama El-Afu ismi günahların asla bizim umudumuzu kırmasına izin vermiyoruz. Ve El-Afu isminin tecelli ettiği insanlar bağışlayıcı ve affedici oluyor. Bağışlayıcı ve affedici oluyor. Allah Celle Celaluhu bu ismi tecelli ettirdiği kullarında hatalarını görme özelliği veriyor. Kendi hatalarıyla meşgul oluyor yani. Biliyor hatalarını. Her zaman ben temizim, ben iyiyim. Herkes etrafımdan dağıldı gitti, küsüm ama hepsi onlardan demiyor. Bunlar hatasını görmeyenler demek. Hep başkasında hata arıyor. Şu krizlerde bile hep başkasında. Yahu bizim hatamız var burada. Bizim şımarmamız var, bizim israfımız var, bizim yanlışlıklarımız, taşkınlıklarımız var. El-Afu ismi tecelli ettiği kulunda böyle güzellik ortaya çıkarmış. Önce kendi hatalarını görür. Evet. Değerli kardeşlerim, Bu kişinin affetmesi, bir kardeşini, bir Müslümanı affetmesi, El-Afu isminin tecellisi dedik ya, bu çok mükemmel bir şey. İnsanı doktorların insanlara tavsiye edeceği bir durum bu. Çünkü kişi affederse, arkadaşının, eşinin, dostunun, ailesinin suçlarını, günahlarını affederse, hani diyor ya ben sildim onu, tamamen sildim, yok olsun gitsin hayatımdan diyor. Selamını da almıyor, düğününe de gitmiyor, cenazesine de gitmiyor. Bu yanlış. Böyle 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 bazıları yapmış, tek başına kalmış hayatta. Tek başına kalmış. Bu yanlış bir tutum. Kimse de olmasın inşallah, bizde olmasın. Allah Celle Celaluhu'nun affetmesini istiyorsak biz de affedeceğiz ki çevremiz eksilmeyecek. Hayırlı bir şekilde biz insanları affettikçe, aziz Allah, biz insanları affettikçe dostluklarımız, arkadaşlıklarımız, akrabalıklarımız devam edecek. Eğer biz herkesi defterden silmeye devam edersek çevremizde kimse de kalmayacak. İyi günümüzde, kötü günümüzde çevremizde insanları bulamayacağız. Neden? Affetmediğimizden. Onu bazıları bir maharet sayıyor. Ben sildiğimi tam silerim. Olmaz, kendin silinirsin, kendin hasta olursun. Kimseyi çevrende görmediğin zaman kendin bunalıma düşersin, strese düşersin, sıkıntıya, strese hepsine birden düşersin. Böyle durumlarda sıkıntı, stresi çevremiz, eşimiz, dostumuz, arkadaşımız alır. Biz onları her hatasında sile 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 yok edersek, hiç kimseyle barışmazsak, af dilemezsek, özür dilemezsek kendimize hata yaparız. Böyle gururlu gururlu konuştuğumuza bakmayın değerli kardeşlerim. Ben affetmem diyen kendisi affedilmez değerli kardeşlerim. Evet, bitiriverelim. Cenab-ı Hak bizleri insanlardan uzaklaşanlardan değil yaklaşanlardan eylesin. Zulmedenleri bile bağışlayanlardan eylesin. Kötülüğe bile iyilik yapabilenlerden eylesin. Bunlar zor makamlar, sonunda kendisine iyilik olarak dönüyor bakın. Kötüyü bile dost arkadaş yapıyor insan. Ve değerli kardeşlerim, şu duayla bitirelim. Önümüzde mübarek gün ve geceler gelecek. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Peygamber Efendimizin duası, Kadir Gecesi'ndeki duası. Ben bu duayı daha bu sohbete hazırlanırken daha iyi anladım. Ya Rabbi sen affedersin. Affını anlattık. Bakın yirmi dakikadır anlatıyoruz. Sen affetmeyi seversin. Amacın kullarını yakmak, cezalandırmak, yok etmek değil. Sen öyle merhametli bir Allah'sın. Sen affedersin, affetmeyi seversin. Bizi de affet ya Rabbi. Bizi de affetin manası günahlarımızın cezasını dünyadayken de çekenlerden eyleme ya Rabbi. Günahlarımızın dünyada cezaları var. Bu kriz ya da bireysel başımıza gelen sıkıntıların çoğu bizim günahlarımızın bize bir hediyesi. Ya Rabbi senin bizi dünyadayken bile günahlarımızın Sonucundan, izlerinden koru, kurtar ve asıl ve en önemlisi, en devamlısı ahirette bile bu günahlarımızın cezalarından kurtar ya Rabbi. Orada devamlı, orada ebedi Cenab-ı Hak kurtarsın, emin eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.